Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ramazan'da cüz cüz Kur'an'ı tanıyalım programımızda inşallah bugün ikinci cüzde Yüce Rabbimiz nelerden bahsediyor? Bu yirmi sayfanın kısaca bir özetini inşallah sizlere sunmaya gayret göstereceğiz. Elimizdeki eser, istifade ettiğimiz eser Murat Patak, Cüz Cüz Kur'an'ı Tanıyalım isimli bir eser. Oradan faydalanıyoruz. Değişik kaynaklar da var. Mesela zaman zaman Letaifül Kur'an, Kur'an'ın incelikleri, Ömer Çınar hocamın. Bu da güzel. Başka kaynaklarda, kaynaklara da müracaat ettiğimiz oluyor. Ama temel olarak bu kitaplardan istifade ediyoruz. Bu kitapları da almanızı sizlere tavsiye ederim. Kardeşlerim, ikinci cüz Bakara suresi yüz kırk ikinci ayet ile başlamakta ve aynı surenin iki yüz elli ikinci ayetiyle bitmektedir. Biliyorsunuz dünkü dersimizde, bir önceki dersimizde demiştik ki sizlere Bakara suresi Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi. Bu ikinci cüzde de Kur'an-ı Kerim'deki Bakara suresinden ayetler var. Üçüncü cüze geçtiğimiz zaman yine yaklaşık on sayfası da yine e, Bakara suresinden oluşacak. Bundan dolayı Bakara suresini bir Müslüman bütün sureleri olduğu gibi birkaç tefsirden okuması lazım. Çok önemli dersler var bizler için. Burada temel ibadetlerden ikinci cüzde Rabbimiz bahsediyor. Ahkamın büyük bir kısmı bu cüzde yer alıyor. Temel ibadetlerin namaz, oruç, hac, itikaf, vasiyet, kıble, zekat, infak, evlilik, boşanma, boşanmanın sonuçları, cihat, savaş, faiz, içki, kumar ve daha birçok farklı konu bu cüzde yer almaktadır. Bakara suresini ezbere bilen, yaşı küçük olan bir sahabiyi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam komutan olarak, e, lider olarak atıyor. Ve onu bir gruba başkan yapıyor, imam yapıyor kardeşlerim. Niçin? Bakara suresini ezbere bildiğinden dolayı. Tabii ki sadece Arapça orijinal metninin ezberinden bahsetmiyoruz. Bunların izahı, tefsiri, açıklamasına da hakim olduğundan dolayı. Yani o kimse, o sahabi radıyallahu anh bu kadar ahkama hakim olduğundan dolayı onu ne yapıyor? Öncü yapıyor, imam yapıyor. İkinci cüzde Bakara suresinin yüz kırk iki ila yüz kırk beşinci ayetler arasında kıble yönünün Kudüs'ten Kabe'ye çevrilmesinden, sefihlerin bunu anlamaktan aciz olduğundan, tüm yönlerin Allah'a ait olduğundan ve Peygamber Efendimizin de Kabe'ye doğru yönelerek namaz kılmak istemesinden bahsetmektedir.
Mekke-i Mükerreme'de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evvela Kudüs'e doğru, Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılıyorlardı. Medine'ye hicret ettikten sonra da bir zaman bu şekilde namaz kıldılar. Ama daha sonra işte bu ayetlerle beraber kıble Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a, Kabe-i Muazzama'ya yönelmesi gerektiğini, olması gerektiğini Yüce Rabbimiz beyan etti ve o günden itibaren de bütün Müslümanlar olarak namaz kılacağımız zaman kıblemiz neresi? Mekke-i Mükerreme, yani Kabe-i Muazzama kardeşlerim. yüz kırk beş ila yüz ellinci ayetler arasında ehli kitabın hakka karşı ifradından, onları memnun etmenin imkansız olduğundan, Peygamber Efendimizin kendi çocuklarını tanıdıkları gibi tanımalarına rağmen hakkı bile bile inkar ettiklerinden ve yalnızca Allah'tan korkmak gerektiğinden bahsedilmiştir. Yani Yahudileri, Hristiyanları ne yaparsak yapalım razı edemeyiz. Bunu Yüce Rabbimiz Bakara suresinde beyan ediyor. Peygamber Efendimiz'i çok iyi tanımalarına rağmen, Tevrat'ta, İncil'de Peygamber Efendimiz'den bahsedilmesine rağmen Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmediler. yüz elli bir ila yüz elli yedinci ayetler arasında insanlara ilim ve hikmet öğreten Hazreti Peygamber'den, Allahu Teala'yı zikretmekten, sabır ve namazla Allah'tan yardım istemek gerektiğinden, Allah yolunda canını feda edenlere ölü dememek gerektiğinden, Allahu Teala'nın bazen açlık, bazen korku ile imtihan ettiğinden ve imtihanlara karşı sabır gösterenlerin Allah'ın rahmetine nail olacaklarından söz edilmiştir. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Yüce Rabbimiz burada buyuruyor ki sevgili dostlar, andolsun sizi imtihan edeceğim. Biraz açlıkla, korkuyla, mallardan, canlardan ve mahsullerden azaltmakla imtihan edeceğim. Sabredenleri müjdele ve beşşiri sabirin, sabredenleri müjdele buyuruyor. Bu dünya bir imtihan yeri, bu dünya kulluk yeri, bu dünya ibadet yeri, mükafat yeri ise kıyamet günüdür. Burası çalışma, yorulma, burası ekme yeri, hasatı alma zamanı kıyamet günüdür, ahiret günüdür. Yüce Rabbim daima her saatimizi, her günümüzü güzel amellerle donatmayı, güzel amellerle uğraşmayı cümlemize nasip eylesin. yüz elli sekizinci ayette Safa ve Merve'nin Allah'ın şiairlerinden, Yani saygı gösterilmesi gereken sembollerden biri olduğu belirtiliyor. Yine Yüce Rabbimiz Bakara Suresi yüz elli dokuz ila yüz altmış ikinci ayetler arasında hakkı gizleyenlerin ve küfür üzerine ölenlerin melun oldukları belirtilmiştir. Yani kafir olarak ölenler ebedi olarak cehenneme gidiyorlar. İman etmeyenler, Müslüman olmayanlar ebediyen cehenneme gidiyorlar. İnne şirke le zulmün azim diyor Yüce Rabbimiz başka bir surede, başka bir ayette. Şirk en büyük zulümdür buyuruyor. Allah'a ortak koşmak. Yüce Rabbimiz bütün günahları affediyor, bağışlıyor, tevbe ederse kul Rabbine yönelirse, ama şirki asla affetmiyor. Şirkin kardeşlerim kesinlikle bir telafisi yok. Yani kişi iman ederse, kelime-i şehadet getirirse ne güzel. Ama bunu yapmadığı müddetçe kıyamet günü peygamber babası bile olsa, peygamber evladı bile olsa, peygamberler bile en yakınlarına eğer küfür üzere öldülerse hiçbir şey yapamıyorlar. Yine Bakara suresinde yüz yetmiş ila yüz yetmiş altıncı ayetler arasında, ondan önce işte yüz altmış sekiz yüz altmış dokuzda helal ve temiz yiyeceklerin tüketilmesine değiniliyor. Şeytanın hilelerine karşı uyan, uyarı yapılıyor. yüz yetmişten sonraki ayetlerde körü körüne atalarının yolundan gidenlerden, temiz yiyecekleri tüketmek gerektiğinden ve leş, kan, domuz eti ve Allah adına kesilmeyen hayvanların etinin helal olmadığından bahsediliyor. Şimdi körü körüne atalarının yolu, işte onlar Mekkeli müşrikler, ataları da ne yapıyorlar? Putlara tapıyorlardı, başka şeylere tapıyorlardı. Peygamber Efendimiz'e iman etmediler. Ama bu ayetler kıyamete kadar geçerli. Bugün de dedesi müşrik, kafirdir, işte e, o şekilde geliyordur. Bizim e, dedemiz, bizim ecdadımız e, kafirdi, müşrikti, ateisti, satanisti, Allah muhafaza eylesin, veya Yahudiydi, Hristiyandı. Ben de öyle devam edeceğim diyenlere Allahu Teala burada uyarı yapıyor. Atalarınız yanlış bir yolda olsa da onları takip mi edeceksiniz diye. Ama kişinin nesli, ataları, işte ecdadı, babası, dedesi ehli imansa, Müslümansa zaten e, sorun yok. Onlara dua da yapılır. Haşr suresinin onuncu ayet-i kerimesinde Rabbimiz bize bir dua öğretiyor. Allah'ım bize ve bizden önceki iman eden kardeşlerimize rahmet eyle, inananlara karşı kalbimizde bir kin bırakma. Daha sonra bakın, temiz yiyecekleri tüketmek çok önemli. Yani helal olması da yetmiyor, temiz olması. Temizlikten nedir? Mesela bugün şu anda buna çok ciddi manada sıkıntılar var değil mi? Problemler var. Yani yediğimiz gıdalarda katkı maddeleri var. Ve bu maddelerin içeriklerinde bazılarında bir takım sıkıntılar var. Zaman zaman bunu gündeme getiriyorlar, görüyorsunuz.
Bundan dolayı biraz daha seçici olmak lazım. Bu helaldir diye hemen her şeyi almamak lazım, bakmak lazım. İçindekilere bakmak lazım. Bilir kişileri, bilen kişileri, bu işin uzmanlarını iyi dinlemek gerekiyor. Leş, kan, domuz eti ve Allah adına kesilmeyen hayvanların etinin helal olmadığından, zaruret anında haram olan yiyeceklerin yenilebileceğinden hakkı gizleyen ve onu menfaat karşılığında satanların karınlarını ateş ile doldurmuş kimseler olduklarından ve Allahu Teala'nın bunları affetmeyeceğinden ve bunları temize çıkarmayacağından bahsediliyor. yüz doksanıncı ayetlere geldiğimiz zaman yüz doksan ile yüz doksan beşinci ayetlerde fitnenin savaştan daha beter olduğundan Yüce Rabbimiz bahsediyor. Cihadın fitne kalmayıncaya kadar devam edeceğinden, haddini aşanlara karşı misliyle mukabelede bulunmak gerektiğinden ve Allah yolunda infak etmenin öneminden söz edilmiştir. Malını veremeyen canını hiç veremez değil mi sevgili dostlar? Yani Allah yoluna harcayamayan, malını, malını veremeyen canını hiç veremez. Burada Yüce Rabbimiz cihada vurgu yapıyor. Onun için Müslüman topluluklarda e, askerlik çok önemlidir. Bizim kültürümüzde de askerlik peygamber ocağı olarak geçer. Yani burada dikkat etmemiz gereken mevzu, konu kardeşlerim, e, bir toplumda, Müslüman bir toplumda e, askeri gücün güçlü olması gerekiyor. Başka bir ayet-i kerimede düşmanın silahıyla silahlanın buyuruyor. Yani onların teçhizatından daha güzel silahlar üreterek ne yapın? Kendinizi koruyun. Çünkü düşmanın ne yapacağı belli olmaz. Bugün dost gibi gözükür, yarın sırtından vurur. Çünkü düşmandır adı üstünde. İman kardeşin değildir. Kalleşlik yapar, hainlik yapar. yüz doksan altıncı ayetten sonra Yüce Rabbimiz hac ve ümre ibadetlerinden bahsediyor. Bakın Bakara suresi elli sayfa, ilk iki cüzü kapsıyor, üçüncü cüzünde yarısını, birçok hükümler var. Bakın şimdiye kadar neler saydık. Namaz, oruç, diğer ibadetler, işte hac, ümre. Daha sonra Allahu Teala bu ayetlerde Bakara suresinde İsrailoğullarından çokça bahsediyor. Kur'an-ı Kerim'de en çok bahsedilen peygamber Hazreti Musa Aleyhisselam'dır. Ve en çok bahsedilen kavimlerden bir tanesi İsrailoğulları'dır. Yüce Rabbimiz bu Yahudilerden, İsrailoğullarından o kadar çok bahsediyor ki kıymetli kardeşlerim, onların halinden dersler alalım, ibretler alalım, biz öyle olmayalım diye. Onun için İsrailoğullarıyla alakalı ayet-i kerimeleri okuyunca kendimize gelmemiz lazım. Yani biz öyle olmamamız gerekiyor. iki yüz yirmi ila iki yüz yirmi beşinci ayetler arasında ise yetimlerle ilgili hükümlerden, müşriklerle evlenmenin yasak olduğundan, kadınların özel halindeki durumlarından, iyilik yapmamak için yeminleri bahane etmemek gerektiğinden ve yeminin e, hükümlerinden bahsediliyor. Burada sevgili kardeşlerim, e, mesela Bakara suresi iki yüz yirmi beşte Allah sizi lağv yeminlerden dolayı muahaze etmeyecektir. Ancak kalbinizle kastettiğiniz yeminlerden dolayı hesaba çekecektir. Allah bağışlayandır ve halimdir buyuruyor. Yani bir kimse hani ağız alışkanlığı olmuş ya, aslında bu da çok doğru bir davranış değil. Yani insanın ağzının yemine alışması da çok iyi bir davranış değil. Onu da söyleyelim. Ama bu farklı bir şey. Bir de e, bile bile kasten yemin ederek yalan yere yemin etmek, o da daha büyük günah. Şimdi yemin üç çeşittir. Yemini gamus, geçmiş veya şimdiki zamana ait bir iş üzerine bilerek yalan yere yemin etmektir. Bu yeminin sahibi günaha daldırdığı için bu adı almıştır. Yemin-i gamus. Böyle bir yemin büyük bir günahtır. Bu çeşit yemin için kefaret yoktur. Çünkü bunun günahı kefaretle affolunmaz. Tevbe ve istiğfar edilmesi gerekir. Şayet bu yemin ile bir başkasının hakkı elinden alınmış ise bu hak sahibine geri verildikten ve ondan helallik alındıktan sonra Allah'tan af dilemek gerekir. İkincisi, yemini munakide, geleceğe ait bir şeyi yapmak veya yapmamak üzere yapılan yemindir. Vallahi şu işi yapmayacağım veya vallahi şu işi yapacağım gibi bu çeşit yemin yerine getirilmezse kefaret gerekir. Yani gelecekle alakalı yemin etmemek iyidir, yemin edilmesi tavsiye edilmez ama böyle bir yemin ettiyseniz, vallahi işte oğlum sana üç ay sonra bir elbise alacağım dediniz mesela, yemin ettiniz. Vallahi şu işi yapacağım dediniz, bunu yapmanız gerekiyor. Yapılmazsa kefaret gerekir. Yapılması veya yapılmaması yemin edilen işin farz, vacip, günah veya mübah olması arasında kefaret ödenmesi açısından bir fark yoktur. Ancak vallahi bugün öğlen namazını kılacağım gibi farz olan bir işi yapmaya veya vallahi bundan böyle içki içmeyeceğim gibi haram olan bir şeyi yapmamaya yemin eden kimsenin bu yeminini bozmaması gerekir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim Allah'a itaat etmeyi nezrederse, yani adayacak olursa sözünde dursun ve Allah'a itaat etsin. Kim de Allah'a karşı gelmeyi adarsa ona karşı gelmesin buyurmuştur. Şayet vallahi Ramazan ayında oruç tutmayacağım veya vallahi içki içeceğim gibi dinen İslam'a göre yapılması gerekli bir görevi terk etmeye veya günah olan bir işi yapmaya yemin ederse hemen yeminini bozup kefaret vermesi gerekir. Çünkü böyle yemin yapmak günahtır. Peygamber aleyhissalatü vesselam her kim bir şeye yemin eder de başkasını ondan daha hayırlı görürse hemen o hayırlı işi yapsın, yeminini bozduğu için de kefaret versin buyuruyor. Eğer vallahi nafile namaz kılmayacağım, Vallahi hasta ziyaretine gitmeyeceğim gibi mendup olan bir işi yapmamaya veya namaz kılarken sağa sola bakmayacağım gibi mekruh olan bir işi yapmaya yemin ederse, uygun olan, mendup olan işi yapması ve mekruh olan işi yapmamak suretiyle yeminini bozup kefaret vermesidir. Kardeşlerim, burada tekrar özetleyecek olursak, yemin üç çeşittir dedik. Birisi yemini gamus, ikincisi yemini e, munakide, üçüncüsü de e, yeminin bir de e, şartları var. Yani ne şartları var? Mesela onu da söyleyelim. Kefareti var. E, üçüncüsü yemini lağv. Geçmiş veya şimdiki zamana ait bir iş üzerine öyle olduğunu sanarak yapılan yemindir. Yanlışlıkla yani. Mesela Ahmet ile konuştuğu halde konuşmadığını zannederek vallahi Ahmet ile konuşmadım diye yapılan yemin gibi. İslam alimleri böyle bir yemin için kefaret gerekmediğinde görüş birliği içerisindedirler. Peki yeminin kefareti nedir? Ayet-i kerimede Maide suresi seksen dokuzuncu ayet-i kerimede yeminin kefaretinden Yüce Rabbimiz bahsediyor. Allah kasıtsız olarak ağzınızdan çıkıveren yeminlerinizden dolayı sizi sorumlu tutmaz, fakat bilerek yaptığınız yeminlerden dolayı sizi sorguya çeker. Bunun da kefareti ailenize yedirdiğiniz yemeğin orta hallisinden on fakire yedirmek yahut onları giydirmek yahut da bir köle azat etmektir. Bunları bulamayan üç gün oruç tutmalıdır. Yemin ettiğiniz takdirde yeminlerin kefareti işte budur. Yeminlerinizi koruyun. Allah size ayetlerini açıklıyor. Umulur ki şükredersiniz. Ayet-i kerime gereğince yemin kefareti köle azat etmek, on fakiri akşamlı sabahlı orta derecede yedirmek veya tepeden tırnağa elbise giydirmektir. Bunları yapmayan kimse peş peşe üç gün oruç tutar. Kefaret yemin bozulduktan sonra verilir. Kefareti yemin bozulmadan önce vermek yeterli değildir. Kefaret, kefaret için belirli bir vakit yoktur. Yemin bozulduktan itibaren ilk fırsatta ödenmelidir. Kefaret için hali vakti iyi olan kimse, biraz önce ifade edildiği gibi kardeşlerim ifade ettiğimiz gibi üç şıktan e, hangisini isterse onu yapar. Bunlardan her üçünü de yapmaya gücü yetmediği takdirde ara vermeden üç gün oruç tutar. On fakiri doyurmak yerine onlara birer e, fıtra vermek de mümkündür. Bir fakiri on gün akşam ve sabah doyurmak veya bir fakire on gün olmak üzere her gün birer fıtra da verilebilir. Elbiseye gelince bunun en azının bütün vücudu örtmesi gerekiyor. İşte yeminin kefareti kısaca kardeşlerim bunlardır. Yani üç çeşit Köle azat etmek zaten o günümüzde yok. On fakiri akşamlı sabahlı orta derecede e, yedirmek veya tepeden tırnağa elbisesini giydirmek, yani ikisinden bir tanesi. Bunları yapamayan kimse peş peşe üç gün oruç tutar. Ama imkanı olan bunların hepsini yaparsa daha iyi, daha güzel olur. Yine bu ikinci cüzden ben sizlere bir ayet-i kerime, inşallah bazı ayet-i kerimeleri hatırlatacağım. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin buyuruyor Yüce Rabbimiz. Ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat bel ahya'u velakin la teş'urun. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin, bilakis diridirler ama sizler bilemezsiniz. Allah yolunda cihattayken şehit düşmüş bir kimse bizim anladığımız şekilde bir ölmüş hali değildir. Onun manevi bir durumu var. Yüce Rabbimizin beyan ettiği gibi sizler bilemezsiniz buyuruyor. Onun mahiyetini, gerçek durumunu ancak Allah bilir ama şehitlerin Allah katında çok farklı bir makamı vardır. Yine Yüce Rabbimiz Bakara Suresi yüz yetmiş ikide, yine şu anda işlemiş olduğumuz ikinci cüzde Bakara Suresi, Bakara Suresi yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Kardeşlerim, bu ey iman edenler, ya eyyühellezine amenu ayetleri Kur'an-ı Kerim'de seksen dokuz yerde geçiyor. Tam seksen dokuz yerde Yüce Rabbimiz bizlere ey iman edenler buyuruyor. Burada gerçekten bizim için çok büyük bir izzet, şeref var. Yani Rabbimiz bize özel olarak hitap ediyor. Ey iman eden kullarım. Normalde işte ya eyyühennas, ey insanlar diyebilirdi değil mi? Ama ne yapıyor burada? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Bazı alimler demişlerdir ki ey iman edenler ayet-i kerimesinden sonra heyecana geliyoruz. Niye? Yüce Rabbimiz bize hitap ediyor direkt ve bunun karşılığında da e, Yüce Rabbimiz ya bize bir yasak söyleyecek ya bir şeyi farz kılacak. Burada buyuruyor ki size verdiğimiz rızıkların temiz olanlarından yiyin, eğer Allah'a ibadet ediyorsanız ona şükredin. Yine Yüce Rabbimiz Bakara Suresi yüz seksen üçüncü ayet-i kerimede ey iman edenler, sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı ki günahlardan sakınasınız. Tam mübarek Ramazan ayında bakın Yüce Rabbimiz e, bu ayet-i kerimeyi hatırlamış, tekrar gündeme getirmiş olduk. Bizden önceki kavimlere, ümmetlere de oruç farz kılınmış ama mahiyeti farklıdır. Aç kalma, susuz kalma saatleri, durumları farklıdır. Ama oruç ibadeti, namaz ibadeti geçmiş ümmetlerde de daima vardı. Peki burada ne diyor Yüce Rabbimiz, ne buyuruyor? Size farz kılındı ki günahlardan sakınasınız. Yani haramlardan sakınmamız için Yüce Rabbimiz farz kıldı. Neyi? Orucu. Oruç bir kalkan. Bizi günahlardan, haramlardan korumak için bir kalkandır sevgili dostlar.
Midemiz aç kaldığı gibi, midemize oruç tutturduğumuz gibi gözümüze de oruç tutturacağız. Gözümüz haramdan sakınacak. Midemize oruç tutturduğumuz gibi dilimize de oruç tutturacağız. Dilimiz gıybet, dedikodu, yalan, iftira gibi günahlardan sakınacak. Midemize oruç tutturduğumuz gibi elimiz de oruç tutacak, harama tutmayacak, harama gitmeyecek ayaklarımız. Yani bütün bedenimize oruç tutturmak gerekiyor. Sadece midemize değil. Mesela bazen duyuyorum, üzülüyoruz. İnşallah o kardeşlerimin de yüreğine Rabbim namaz sevgisi versin. Kardeşimiz nama, oruç tutuyor mesela ama namaz kılmıyor. O kardeşlerimizden şu anda bizi dinleyen varsa onlara sesleniyorum. Başlayın, namaza başlayın. Sabahtan akşama kadar oruç tutan bir kul Allah'ını muhakkak seviyordur ki onun için, onun rızası için aç kalıyordur. Peki Allah'ı seven bir kul onun en büyük emri olan namaz ibadetini niçin yapmasın ki? Bundan dolayı sevgili kardeşlerim, oruçla beraber asla namazlarımızı ihmal etmeyelim. Yani sahura kadar mesela böyle beraber bekleyip ailecek sahuru yaptıktan sonra sabah namazını kılmadan yatmak doğru bir davranış değil. Muhakkak sabah namazını kılalım. Muhakkak yatsı namazını, teravih namazlarını kılmaya gayret gösterelim, ihmal etmeyelim. Beş vakit namaz farz. Şu mübarek Ramazan ayında da teravih namazı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam en büyük sünnetlerinden bir sünnet. Sevabı, mükafatı bol olan bir ibadet. Onu da inşallah ihmal etmemeye gayret gösterelim. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Nestağfiruke ve etubu ileyh. Neşhedü en la ilahe illa ent. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.